Kıymetli hemşehrilerim, İstanbul dünyanın en güzel şehri ve Beykoz İstanbul'un en güzel ilçesi. Ne mutlu bize ki 5 yıl önce bu güzel ilçeye hizmet etme yetkisini bize verdiniz. 5 yılda 15 yıllık hizmet üreteceğiz dedik ve 5 yıl boyunca mutluluğumuza katkı verecek, Beykoz'da yaşamı kolaylaştıracak çalışmaların içerisinde olduk. İmardan prestij caddelere kadar ilçemizin en önemli konularının büyük kısmını çözüme kavuşturduk. Kalanında ise çok büyük mesafe kat ettik. Beykoz'un ilk kentsel dönüşüm projesine hak sahiplerinin büyük kısmının onayıyla başladık ve bitirmeye yaklaştık. Mutluluğumuza olumlu katkı sağlayacak, ilçemizin bereketini artıracak, geleceğimizi parlak kılacak, spordan tarıma, kültür sanattan sosyal belediyeciliğe yüzlerce hizmeti hayata geçirdik. Paşabahçe'den merkeze, İstanbul'un en güzel sahilini yaptık. Restoranlarıyla, kafeleriyle, capcanlı sosyal alanlarıyla 7/24 yaşayan bir Beykoz'u mümkün kıldık. Kaliteli eğitimin öncüsü olduk. Kütüphanelerden Vizyon 360'a kadar gençlerimizin kendilerini geliştirebilecekleri, girişimlerini hayata geçirebilecekleri olanaklar sunduk. Bilimsel çalışmalarla tarımsal kalkınmayı başlattık. Dünyada bir ilk olan spor ormanını yaptık. Spor yatırımlarımızla sağlıklı yaşama kapı araladık. Türkiye şampiyonlukları, dünya dereceleri dahil birçok spor branşında başarı elde ettik. Bu süreçte anlatmakla bitiremeyeceğimiz kadar çok hizmet ürettik. Sizlere vermiş olduğumuz sözlerimizi tutabilmiş olanın gurur ve mutluluğunu yaşıyoruz. Şimdi hizmet hikayemize yeni sayfalar eklemek üzere hazırız. Murat Kurum Başkanımızın öncülüğünde Kavacık'tan Üsküdar'a 9 dakikada gidebileceğimiz tünelden Karlıtepe'ye yapılacak olan teleferiğe kadar ulaşımı ferahlamış, insanların aileleriyle güven içinde yaşadığı bilişim, turizm ve kent tarımı ile kalkınmış, spor ve kültür ile sağlıklı yaşama kucak açmış bir Beykoz için hız kesmeden devam diyoruz. Amacımız yaşamı kolaylaştırmak ve insanımızın mutluluğunu artırmak. Gençlerin hayallerini gerçekleştirebilecekleri bir Beykoz'u mümkün kılmak. Yeni dönemde de bütün enerjimizle bu hedefler doğrultusunda sizlerin hayallerinden yola çıkarak çalışmak için gün sayıyoruz. Yapılacak yerel seçimlerin Başta Beykoz'umuz olmak üzere bir demokrasi şöleni içinde geçmesini, ülkemize ve milletimize hayırlar getirmesini temenni ediyor. Hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum.